Hepimiz için bir program olmuş adeta. Şimdi hanımefendiler, beyefendiler, bu dünyaya geliriz ve gideriz. Gideceğimiz de bellidir. Ama dünyada kimileri bu sanatçıdır, bu siyasetçidir, bu genel müdür, bu belediye başkanı, bu gazeteci. Hepsi o mesleklerinin rolünü yapar. Belediye başkanı ise belediye başkanıdır. Efendim, gazeteci ise gazetecidir, odur. Ama Necdet Kunter, Necdet Kunter'dir. İnsan olarak geldi, insan olarak gitti. Kendisi olarak yaşadı. O ne gazeteci, ne şu ne bu. Tamamen kendisi olarak olduğu için hiç unutmuyorum, cenaze namazında arkamda iki tane adam şeyden, camiden çıkmış, birbirine diyorlar ki bu herhalde çok büyük bir adam. O da diyor niye? Baksana diyor, böyle cemaat hiç gördün mü? Doğrusu iftihar etti. Necdet Kunter kimdir biliyor musun? Hani Allah korusun şöyle eroin gibi, esrar gibi bir şey. Bulaşmayın. Kurtuluşunuz yok. Aman istemiyorum git başımdan deseniz bile kurtulamazsınız. Düşün bir kere. Doğan askere gidecek. Buradan mı Doğan? Aslanım benim.